Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu olmanızı temenni ediyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, burçların kahve fallarına bakmaya ve tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Aslan Burcu. Kahvemi Aslan burçları ve yükseleni aslan olanlar için içtim. Onlar adına niyetlendim. Hadi o zaman sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunup pozitif enerjinizi gönderin. Bakalım fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. O sırada hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan Aslan Burçlarının tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, hadi geçelim o zaman fincanımızın dışına. Sevgili aslanlar, yükseleni aslan olanlar. Geçmişte bıraktığınız olaylar geçmişte kalmıyor. Aklınıza takılı kalıp da hala çözemediğiniz birçok olay görüyorum. Bunlar sizi tedirgin etmiş. Duygusal olduğunuzda gerçekten insanlar sizi birçok konuda yanlış tanıdığına kanaat getiriyorlar. O kadar çok yorulmuşlukların mevcut ki çevrene bu da yansıyor. İnsanlardan soyutlayabildiğin kadar kendine, kaçabildiğin kadar kaçmışsın. İşine, gücüne, ailene, sevdiklerine yönelmek e, senin artık e, en iyi yapabildiğin şey olmuş. Çünkü çevrene karşı verdiğin değer, sevgi e, karşılığında sana nankörlük, kötülük olarak geri dönmüş. Hadi geçelim fincanımızın içine. Evet. Sevgili Aslan Burcu ve yükseleni aslan olanlar, iş, kariyer olarak dışarıya bir seyahatin gerçekleşebilir. E, temiz, ferah ya da sadece seyahat etmek için de edebilirsin. Temiz, ferah e, bir yol olduğunu bilmelisin. Gerçekten aşırı iyimsersin. Ee, insanlara e, öyle bir güven veriyorsun ki sadece kendin için değil, yeri geldiğinde sevdiklerin bu yapmaz dediğini gerçekten yapmıyorsun. Ama sevmediğin bir insan için bu söylediklerimin hiçbiri geçerli değil. Sevmediğin insanlar varlığından şüphe edecek hale gelebiliyor. İdeallerin için çalışmayı ve çabayı elden bırakmıyorsun. Çok yol kat etmişsin ideallerin için ama e, birisi yüzünden geri tepmiş yaşadığın olaylar. Bir kişiden, senden kısa boylu ya da yaşça küçük de olabilir, sana bir hediye var. Bu hediye seni gülümsetecek, ferahlatacak. Yaşadığın şu anki süreç sıkıntılı, bunalımlı, buhranlı bir süreç ise ya da aklına takılan birçok soru işaretin var ise bunları çözeceksin. İnsanları etkileyen bir kapasitedesin. Bu etkilemen yüzünden ee, Sorumluluk alıyorsun istemsiz olarak. Sana bel bağlıyor insanlar. Cömertliğinin karşılığını alıyorsun. Gururun yüzünden bir olayda artık bunalmışsın, daralmışsın. Bunun çözüme ulaşmasını istiyorsun. Şimdi ben sana zaten şurada hemen göstereceğim. Beşli bir vakitte zaten birinin yardımı ile, daha doğrusu konuşması ile bir feraha ereceksin. Beşli vakit nedir? Hemen açıklamasını yapayım. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. beş rakamının geçtiği vakitlerde iki ayrı haberim var. Birisi iş, kariyer, parayla ilgili bir haber. Seni rahatlatacak. Hiç kimsenin sırtına binip ondan geçinmek sana göre değil. Ama insanlar seni bu şekilde kullanmaya yeltenmişler. Ee, bir konuda sen kendin haklıysan senin fikrini değiştirmek çok zor. Sabit fikirli olabiliyorsun. Bu yüzden zaten kendine haksızlık etmişsin. Kendine çok kızmışsın bir konuda. Ama yine sen <laughs> haklı çıkmışsın yani. Hislerine güveniyorsun. Ee, yalnız ben sana şöyle bir şey diyeceğim. Ee, bilmediğin şeyler hakkında yorum yapmak, konuşmak sana göre değil. Bilgiyi ediniyorsun. Bir konu hakkında elinden geldiğince çok çabalıyorsun. Ona göre hareket ediyorsun. İnsanlar bunu farklı yorumlayabilirler. Burnu havada, kendini beğenmiş, işte ee, şey kral kraliçeyi oynuyor Aslan Burcu. Aa, kendimi. Bunlar sizin yorumunuz. Bir de Aslan Burcu'na kendini sorun. Hı? Bakalım gerçekten bu şekilde mi? Yeri geldiğinde sadece Aslan Burçları değil, hepimiz sevmediğimiz insanlara karşı üstünlük sağlamayı seviyoruz. Gururumuz hepimizin oluyor. Yani e, kişiye göre değil, e, burca göre yorum yapmanız birazcık bana göre sıkıntı oluşturuyor. Neyse, falımıza dönelim sevgili aslanlar için. E, hislerini doğru yerde kullanmalısın. E, yönetici olmak gerçekten tam da senlik, hiçbir zaman elinden bırakmıyorsun. Altta kalmayı sevmiyorsun. Hiçbir kategoride arkadaşlık, tekrardan iş, kariyer. Yani ezilmek sana göre değil. Hele de birilerinin sana söylediği laflar, küçümsenmek, arkandan konuşulması en nefret ettiğin şey. Dobra dobra olmaktan senlik. Güler yüzlüysen gülersin, iyiysen iyisin, kötüysen kötüsün. Ben bunlara gerek yok, saçma sapan tavırlara dediğin ee, tabii ki ortada. Tekrardan sinir olduğun bir olay olmuş. O kadar çok kızmışsın ki kendi kendine dolduruşa getirmişsin. Ee, bu yüzden hayatından birini silebilecek potansiyele gelmişsin. Çok çaba sarf ettiğin olayların sana karşılık vermemesi seni kahrediyor. Lakin ee, sen her ne olursa olsun hayatında iyi bir sürece gireceksin sevgili Aslan. Mert olman, yani iyimser olman, insanlar e, Sana güvenmesini, insanların sana güvenmesini sağlıyor. Duygularını kötüye kullanmışlar zaten. Güven duygunu daha çok kötüye kullanmışlar. İkili ilişkilerde ister buna aşk de, sevgi de, e, karşılıklı olmasını istiyorsun. Lakin e, alamadığın karşılık seni hırslandırıyor. Yani sen on tane değer verirken onun sana bir tane değer vermesini çözemiyorsun. Bu sefer değişince de ya da farklı davranınca, soğuyunca da sen suçlu oluyorsun ya da sen kendini beğenmiş kötü oluyorsun. İnsanlar yaptıklarına bakmıyorlar, senin yaptıklarını yargılıyorlar. Ee, sıcakkanlısın ama rutin şeyler seni bunaltıyor. İyimsersin, sürekli aynı çizgide gitmek sana göre değil. Hayatın akışına ayak uydurmak, bir şeylere gülümseyerek ya da olumlu olarak gitmek tam senlik. Biraz önce de dedim, haberim var, yine o haber gelecek. Hayatındaki bu sıkıntılı süreci kenara bırakacaksın. Yani parasal konular, ailevi konular seni çok fazla bunaltmış. Sen kendine yeni bir düzen kurmak istiyorsun. Yeni bir aşama kaydetmek istiyorsun. Ama bu çevrenle olabilecek şey değil. Öncelikle çevrendeki insanlardan kopman gerekiyor. Sorumluluklarını kenara bırakman gerekiyor. Daha sonra kendi hayatın için bir başlangıç yapacaksın. Kocaman bir nasibin, kısmetin var. Dileklerin sıkıntıların yüzünden ilerlemiyor. İlk önce sıkıntılarını atacaksın parça parça. Kalben bir yıkımın olmuş. Bu kalben yıkımın yüzünden zaten birçok konuda ilerleyememişsin. İdeallerini geride bıraktığını görüyorum ama bu ideallerini geride bırakmak kısıtlı bir süre. Yani uzun bir süre değil. Daha e, iyi bir sürece zaten gireceksin. Sen de bunun farkındasın. Kanatlarını açmış, sana müjde getiren bir haber var ama kıskançlıkla geliyor bu haber sana. Haberi getirene, sana söyleyene dikkat et. Senin bulunduğun yeri, konumu her şekilde kıskanıyor. Evet. Dediğim gibi o sıkıntılardan kurtulduğunda biriyle bir kavuşma, bir sarılma, özlem duyduğun, aklından geçen, istediğin zaten ilk aklına gelendir. Ee, bir konuşma söz konusu. İlişkin mevcut ise sevgili aslan, yok ise yeni bir başlangıç yapacaksındır. Yeni bir tanışma, görüşme, ardından ilişkilerin ilerlemesi. Ayrıysan barışırsın, evliysen bir üst kademeye taşırsın ilişkini. Ama insanların müdahale etmesini istemiyorsun. Çünkü insanlar sana ne söylerse olumlu ya da olumsuz bunu ayrı e, yönlere çekebiliyorsun. Şimdi yapmak istediğin bir e, istek, arzu, hayatında bir dönüm noktası var. Bunun için birisi sana el uzatırsa reddetme. Çünkü tökezleyebilirsin. Eğer onun elini tutarsan, yardımını alırsan evet daha hızlı hareket edeceksin. Ama istemem dersen biraz e, sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsin. Bunu da söyleyeyim sevgili aslan. Evet.
Gerçekten düşmanlarına dikkat et. Sen düşmanlarını alt edebilirsin ama düşmanların en sevdiklerinin içinden çıkacağı zaman sıkıntı oluşturabilir. Ee, bildiğin e, sana haksızlık yapılmış. Bu haksızlığın karşılığında geri dönmek isteyenler olabilir ama sen çoktan yolunu değiştirmiş olacaksın. Ee, kalbinin içi ferah, temiz ama ilk önce maddiyatı ayarlaman gerekiyor. Daha sonra yeni süreçlere başlayacaksın. Dediğim gibi aslan, kafanın içi çok dolu. Herkes ayrı ayrı düşünüyorsun. Ah, derin bir e, nefes alman gerekiyor. Çünkü e, bu hareketli süreçleri sen kendinde isteyeceksin. Evet arkadaşlar, e, bugünkü bakımım sevgili aslanlar, yükseleni aslan burcu olanlar için de. E, videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Aslan Burcu Tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda linki açıklama bölümünü bırakacağım.